Hoş geldiniz Güvenli Hayat'a. Bugün sigorta sektöründe özellikle deprem sonrası hasar ödemelerini, bireysel emeklilik sistemini ve son dönemde trafik sigortasında yapılan değişiklikleri konuşacağız. Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri Sayın Özgür Obalı ile birlikteyiz. Özgür Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi tabii deprem sonrası özellikle bölgede yaptığınız çalışmaları merak ediyoruz. Son süreçte gelinen noktada hasar ödemeleri ne durumda? İşletmelerin yeniden faaliyete geçmesi için ödemeler ne durumda? Bir son durumu anlatabilir misiniz?
Tabii öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim. Gönül isterdi ki yüz yüze yapalım ama maalesef yoğun bir trafik nedeniyle size uzaktan bağlantı kurarak katılma fırsatı buldum. Deprem bölgesindeki süreç hızla devam ediyor. Hakikaten yani hem ülkemizi hem sektörümüzü hem madden hem manen oldukça etkileyen, bugün de bir sabahtan toplantıda yoğun olarak uluslararası katılımcıların olduğu tartıştık. Hakikaten uzun dönemdir bölgemizde, yani yakın coğrafyamızda, Kuzey Amerika ve Japonya tarafını dışarıda bırakırsak görülmüş son yüzyıldaki en büyük deprem. Etki alanı itibariyle baktığınız zaman da en büyük etki alanı olan deprem diye ifade edebiliyoruz. İşte farklı çalışmalarda görüldü ki işte örneğin İngiltere'de işte Manchester ile Londra gibi çok uzak, birbirine uzak iki kentin arasındaki mesafe kadar bir alanın etkilendiği bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla çok önemli bir yara sarma operasyonuna ülkemiz kayıplarını hızlıca yüreğine ve bağrına bastıktan sonra özellikle can kayıplarını girişti. Bugün geldiğimiz noktada da Nisan sonu itibariyle kabaca 3 ayı geride bırakmış durumda. Bu çerçevede aslında sigorta sektörü son derece önemli bir sınav verdi ve bu sınavı da başarılı verdiğini düşünüyoruz. Biz sigorta sektörü kümülünde ihtiyari dediğimiz, yani gönüllü esaslı olan, biliyorsunuz iki tane depreme karşı bizi koruyan özellikle konut ve yapıları sigortalayan çerçevede iki farklı sigorta türü var. En altta DASK dediğimiz doğal afet sigortaları vardı. Orası hızlıca bir takım önlemleri, ödeme refleksleri geliştirerek süreçleri kısalttı. Biz de hemen hızlıca DASK'a uyum sağlayarak sektör olarak özellikle bireysel tarafta yaraların hızlıca sarılması ve hasarların ödenmesi sürecini kolaylaştırıcı bir takım önlemler aldık sigortalılar lehine.
Şu an itibariyle DASK'ın ödeme tutarı 20 milyar Türk lirasını aşmış durumda. 21 milyarı geçti hatta son rakamlara göre. İhtiyari tarafta bunun üzerine gelen aşağı yukarı 10 milyarın üzerinde bir ödeme yapmış durumda. Bu 10 milyar ödemenin içerisinde hem sınai riskler hem konut hem de araçla etkilenen araçların kasko sigortalarından yapılan ödemeler var. Dolayısıyla bizim ana hedefimiz Mayıs sonuna kadar önemli bir bölümünü hasarın özellikle bireysel tarafta, bireyleri ilgilendiren tarafta kapatmak. Sektörümüzün oldukça sahada aktif bir konum aldığını burada hakikaten bir defa daha altını çizerek belirtmek isterim. Özellikle eksperlerimiz, bütün paydaşlarımızla eksperlerimiz, acentelerimiz, orada yaşayan bir de ciddi anlamda bir iş gücümüz de vardı. Önce onların yaralarını sardıktan sonra hızlıca sigortalılarımızı onların sağlıklı dokunabilmelerini sağlamak için gerekli ortamı hazırlamaya çalıştık. Dediğim gibi teknolojinin de bize sağladığı imkanlardan faydalanarak birçok aslında belki tırnak içerisinde bürokratik süreci olabildiğince sigortamız lehine kolaylaştırarak ödemenin hızlı yapılması için ciddi bir efor sarf ettik. Sınai taraftaki süreç biraz daha takdir edersiniz ki bireysele göre daha hızlı, daha yavaş ilerliyor. Çünkü burada gerçekten çok ciddi anlamda bir teknik gözden geçirme söz konusu. Bunun da ayrıca altını çizmek lazım. Özellikle şu anda hasar tespitleri hızlıca yapılan şeylerde en kötü eğer tespit konusunda tam olarak tutar belirlenemese bile hem bireysel tarafta hem sınai tarafta avans ödemeleriyle sigortalarımızı olabildiğince rahatlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Özgür Bey, şimdi tabii biraz diğer konulara da geçmek istiyorum. Özellikle bu trafik sigortasında son dönemdeki düzenleme çok merak ediliyor. Hem bu basamak sistemini biraz ayrıntılı dinleyelim sizden, hem de bu özellikle trafik sigortası tarafına ne getirecek? Bir yandan sürücülere de var mı bir tavsiyeniz bu noktada?
Tabii ki yani trafik sigortası malumunuz, yani bugün de işte gerçekten büyük şehirlerde yaşadığımız en önemli süreçlerden bir tanesi, hayatımızın bir önemli bir parçası trafikte geçirdiğimiz zaman. Dolayısıyla bugün gerçekten trafik sigortası dediğimiz süreç aşağı yukarı 26 milyon, en son TÜİK rakamlarına baktım, 26 milyonun üzerinde bir kayıtlı araç var ve bunun aşağı yukarı 23 milyon üstünde bir şeyi trafik sigortası şu anda kapsamı dahilinde. Özellikle işte otomobil, motosiklet gibi özellikle trafikte, yani şehir trafiğinde var olan araçları şey yapmak, söylemek lazım. Yoğun olarak bunlar zaten %90'ını falan tekamül ediyor toplam araç kümülünün. Şimdi buradaki özellikle trafik güvenliği çerçevesi önemli bir konu. Öte yandan trafikteki trafik barışı bir başka konu. Bugün gerçekten trafik barışı bu kadar işte maddi hasarlı kaza, tabii ki bedeni hasarlar hiçbirimiz istemeyiz ama maddi hasar kazaların bu kadar rahatlıkla atlatılıp işte tutanaklarla çok medeni bir şekilde el sıkışılarak ayrılabiliyorsa bunun en önemli sağlayıcısı trafik sigortası. Dolayısıyla çok değerli, önemli. Biz de sigorta sektörü olarak devletimizle bir eşgüdüm içerisinde, biliyorsunuz burada kritik karar mekanizması bir tarifeyi belirleyen regülatörümüz var. Sigortacılık, Özel Emeklilik Denetleme Düzenleme Kurumu. Dolayısıyla buradaki özellikle tavan fiyatları onlar belirliyorlar. Biz de bunun içerisinde olabildiğince bu hasarları karşılamaya ve şey yapmaya çalışıyoruz. Sigortalarımızın yeni çözmeye. Ama buradaki en kritik konu aldığımız primle ödediğimiz hasarın çok dengeli olması. Dolayısıyla maalesef hasar tarafında kabaca %6 civarında kötü sürücü diyebileceğimiz bu hasar kümülüne neden olan %90'ından fazlasına kötü sürücünün yükünün tüm bu sistem üzerinde kalması. Dolayısıyla bu yeni düzenleme en önemli etkisi o. Zaten bundan sonraki bütün düzenlemeleri aşağı yukarı bunu çözebilmek üzerine kurguladık. Yani biliyorsunuz geçen sene de deklare edildiği şekilde bir yol haritası çalıştık düzenleyici otoriteyle beraber. Oradaki şey adım adım yürürlüğe koyma hedefindeyiz. Buradaki dediğim gibi hasar yönetimi kısmı çok önemli. Oraya da bir parantez açacağım biraz sonra ama asıl önemli olan tüketici davranışlarını, sürücü davranışlarını etkileyecek olan kötü sürücüyü cezalandıran, iyi sürücüyü ise ödüllendiren bir sisteme doğru ilk adım bu.
Hı hı.
0. ve 8. basamak geldi. 1'den 7'ye kadar olan basamaklara ilave bir basamak eklemesi yaptık hem iki uca da. Burada dolayısıyla kötü olan sürücüleri %200 civarında artan bir prim yüküyle cezalandırırken iyi sürücüleri de %50 civarında ortalamadan bir prim indirimiyle ödüllendiriyor olacak yeni sistem. Eskisinde burada makas daha dardı.
Evet. Dolayısıyla teşvik Buyurun, buyurun, buyurun lütfen.
Bir sonraki tabii.
Teşvik noktasında da aslında önemli bir sistem bu aslında.
Aynen öyle.
Hı hı.
Bundan sonraki bir önemli safhada işte özellikle maliyet avantajını bize getirecek olan, işte yerli yedek parça kullanımının önünü açacak olan eşdeğer parça kullanımı. Bu da biliyorsunuz kanunlaştı.
Evet.
Burada bir takım ikinci düzenlemeleri bekliyor olacağız. Elektrikli araçları teşvik eden bir model getirildi burada. Her ne kadar şu anda sınırlı olsa da bunun hızlıca ben elektrikli araç kullanımıyla, otonom araçların kullanımıyla beraber artacağını öngörüyorum. Çünkü gerçekten dünya uygulamaları da bu çerçevede. Özellikle dediğim gibi dikkatli olan, aşağı yukarı neredeyse hiçbir vukuata şey yapmayan, karışmayan sürücülerimizin bu sistemden daha az etkilenmesi prim artışlarından bir yapıya doğru geçmemiz şart. Burada da özellikle araçla, yani plaka tanımıyla sürücünün birbiriyle mutlaka eşleşeceği bir yapıya doğru gitmek lazım. Burada kişi temelli poliçeden geçiyor.
Hı hı.
Biz şu anda plaka takip ediyoruz. Buna da yapı olarak işleten deniyor.
Hı hı.
Özellikle ticari araçlarda daha net bu ama bireylerde özellikle neredeyse plakayla kişi eşlenik. Sonuçta herkesin bir bireysel arabası var ya da aile arabası, iki farklı şoför kullanıyor.
Evet.
Bu davranışların, sürüş davranışlarının plakayla eşlenerek böylece kötü sürücüyle iyi sürücünün de yine bir sonraki safhada daha iyi yarışmasına yol açacak bir sonraki adımı da çalışıyor olacağız. En son şunu söylemem lazım.
Buyurun.
Trafik kanununda özellikle ciddi bir iptal kararı ile yüzleştik yakın zamanda. Geçen sene, pardon, 2021 yılının Mart ayında Trafik Kanunu 90-92. maddelerine bir takım o zamanki iptal kararını düzeltici bazı şeyler yapmıştık. Fakat maalesef biz kendimizi yüksek yargıya muhtemelen sektör olarak tam doğru anlatamamışız ki bu iki kanun iptal edildi. Bu neyi getirecek? Önümüzdeki dönemde yine bir belirsizliğin önünü açacak. Yani trafik sigortası için en kritik şey sektörümüz açısından maliyetlerin öngörülebilirliği. Bu öngörülebilirliği sağlayacak şeyler de bizim o iki maddenin içerisine yerleştirdiğimiz özellikle bedeni ve maddi hasarlardaki ekspertiz süreçlerindeki tanımlamalar ve hesaplama modelleriydi. Bu hesaplama modelleri yine şu anda maalesef bu şeyle beraber muhtemelen etkilenecek. Biz açıkçası hakikaten görevimizi yapmak isteyen bir sektör olarak neredeyse depremin birkaç katı boyutunda bir maliyetle karşılaşma riskine maruz kalmış durumdayız bu yeni düzenlemeyle beraber. Dolayısıyla bizim en önemli istirhamımız yargıdan ve değerli Yüce Meclisimizden lütfen sektörün bu anlamda belirsizliği itecek bir takım düzenlemelerin özellikle öncelikle sigorta sektörüyle tartışılarak bir şekilde finalize edilmesi diye buradan altında çizmek isterim.
Hı hı. Özgür Bey, teşekkür ederim. Çok kısa sürem kaldı. Biraz bireysel emekliliğe de değinmek istiyorum. Özellikle tabii hani verilen teşvikler, destekler harici Türkiye'de son yıllarda biraz enflasyonun etkisi, tasarrufun da biraz arttığını görüyoruz. İnsanlar alternatif yatırım araçları da arıyorlar. İşte biraz daha kısa vadede emeklilik beklentisi de var. Dolayısıyla fonun ve talebin büyüdüğünü görüyoruz sürekli. Oraya dair ne söylersiniz?
Valla gerçekten bireysel emeklilik gözümüzün nuru, hani gerçekten Türkiye'deki sigorta sektörünün hani medarı iftihar, devlet ve özel sektör işbirliğinin çok güzel örneklerinden bir tanesi. DASK da onlardan biri mesela, doğal afet sigortası. Bireysel emeklilik tarafında işler çok iyi gidiyor. Geçen sene özellikle devlet katkısının, devletimizin verdiği bu gerçekten hani hep söylüyorduk çok teşvik edici bir model. Bunu daha da arttıran bir düzenleme yaparak 25'e 30'a çıkardılar. Dolayısıyla bu çerçevede biz özellikle pandemi başlangıcından bu tarafa bireysel emeklilik tarafında ülke olarak çok iyi bir sınav veriyoruz. Ciddi anlamda teveccühün arttığı ve açıkçası plato yapmıştı. Belli bir şeyin üzerine çıkmıyordu ama biz şu anda neredeyse 15 milyona varan bir otomatik katılımla birlikte bir bireysel emeklilik şeyine ulaşmış durumdayız. 500 milyara doğru emin adımlarla koşuyoruz. Performans da çok iyi. Yıllara sari olarak son 10 yılda büyüme oranı compound yani dediğim birleşik büyüme oranı %37'lerde, yani her yıl ortalama %37 bandına büyümüş. Burada da fon performanslarının son 3-4 yıldır özellikle mesela 6'dan 12'ye çıkarılan fon değişiklik hakları, BEFAS gibi liberalleştiren, yani bu sadece bir emeklilik şirketinin size sunduğu fonlarla değil, tüm ekosistemin size sağladığı fonlarla yapabilme, yatırım yapabilme şeyin açılması, önünün açılması ve işte robo advisor'larla özellikle robotik fon yönetim süreçlerinin de hayatımıza girmesiyle performansların gerçekten pozitif evrildiğini, bunun da açıkçası tüketici davranışına, sigortalı davranışına pozitif yansıdığını görüyoruz. Son olarak 18 yaş altı bireysel emekliliğin de son derece inovatif ve hani ülkemizin genel olarak kültürüne son derece uygun. Çünkü insanımız bizim çocuklar için bir şeyler yapmaya çok meyilli. Onun için yani erken yaşta bu sürece dahil etmek çocuklarımıza yapılabilecek en büyük iyilik. Dolayısıyla hızlı, genç bir nüfusumuz var ama hızlı yaşlanıyoruz. Dolayısıyla çocuklarımıza iyi bir gelecek verebilmek için 18 yaş altı Çok değerli bir ürünü. Son olarak da bu sene yapılan düzenlemeye de dikkat çekmek isterim.
Evet.
Özellikle nakit ihtiyacı konusunda uzun süreden beri çalışıyor idik. Müşterimizin hızlı olarak çıkış taleplerinde en çok ne yer tutuyor diye baktığımızda kısa vadeli nakit ihtiyaçları oldu. Dolayısıyla şu anda bireysel emeklilikte artık birikimlerini teminat olarak göstererek bankadan uygun oranlı kaynak temininin de önü açılmış oldu.
Evet. Özgür Bey, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için. Bir sonraki sefere stüdyoya bekliyoruz sizi. Sağ olun.
İnşallah. Yani çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri Sayın Özgür Obalı'yı ağırladık. Güvenli Hayat'ı kapatacağız. Saat başında Ankara'ya devredeceğiz sözü. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Murat Ovucu'nun konuğu olacak. Çok kısa bir reklam arası. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.